Hani şu bedava peynir fare kapanında olur diye bir söz var ya arkadaşlar. Bugün izleyeceğiniz videoda tam bu sözü arkadaşlar hitap ediyor. Yani bu sözü tamamen açıklıyor diyebilirim. Yine ismimi değiştirdim aslan kardeşlerim. Ulu Gıyla Oğlu yaptım. Yani bu ismi niye koyuyorum arkadaşlar? Böyle zengin videolar çekeceğim zaman, kendimi böyle zengin göstereceğim zaman direkt bu niki, hatta bu nicknameyi koyuyorum arkadaşlar. Yine gittim bugün fotoma çiftleşmeden çiftleştim. Böyle çok zengin bir insanmışım gibi, multi insanmışım gibi kendimi anlattım. İnsanların da arkadaşlar böyle tabii ki böyle ağızlarından bal damladı. Tabii sonlarında nasıl ters köşe yapıyorum. Sonları nasıl hüngür hüngür ağlatıyorum. Aslında bu tarz videolar arkadaşlar topluma tamamen örnek oluyor. Bu şekilde yaklaşan insanlar olduğu zaman toplumumuzda belki de %90'ı yani düşebilecek potansiyelde. Bu tarz videolar sizlere örnek olsun ki kimseye böyle kişisel bilgilerinizi, kimseye böyle özel bilgilerinizi, hayatınızı paylaşmayın. Çünkü arkadaşlar size zarar verebilirler. Ailenize ya da topluma zarar verebilirler. Tamamen böyle sosyal farkındalık olsun diye çekilmiştir bu video. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. İnşallah bu videoyu arkadaşlar el birliğiyle 30.000 beğeni yaparız ki bu videoların devamı gelir. Gerçekten bu videolar çok riskli bir video arkadaşlar. Sizler de beğeni atmayı unutmayın ki en azından bu yaptığımız riski arkadaşlar bir karşılığı olsun. Sizleri seviyorum. Fazla vaktinizi almadan hadi videoya geçelim. Taşlara vursam. Asil Türk, Görkem, Aleyna. Selamünaleyküm. Takım ses var mı? Alo, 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 alo. Bir şey söyleyeyim mi?
Kim o
Var var 4 numara
Eşleşmeden gelen
alo diyen ya?
ses var.
konuşmuyorlar herhalde. Alo, ses var mı?
Var var, ses geliyor. Var, hepimizde var ses.
Heh, geliyor. Ha tamam.
Var geliyor sesi.
Evet tamam. Normalde eşleşmeden gelenler konuşmuyor. Seslerini kapatıyorlar. Takımda irtibat kuramıyorum arkadaşlar. Ondan biraz böyle bağırarak konuşuyorum.
Bizim 4 numaranın arabasına bakın gençler.
Hakkınızı helal edin.
Gördüm abi.
Basmış parayı.
Ya takım sizden bir şey rica etsem, benim bir görevim vardı, yardımcı olur musunuz?
Ne görevi kardeş? RP görevi mi?
Yo, RP değil ya. Bu yeni bu as bilmem ne şeyi falan var ya, terfi diyorlar ya. Onu yapmaya çalışıyorum. Sabahtan beri ayar oldum ya.
Hı.
Ta 4'e kadar getirdim. Böyle eşleşmeden gelen bir tane salak takım gitti öldü. Sonra onlar da benim yerimi ifşa etti. Tekrardan sıfırlandı. Şimdi tekrardan 2'deyim ya. Bu maçı alırsam 3. olacağım. İlk 10'a girmem lazım. Yardımcı olursanız.
Olur olur. Olur olur, yardımcı oluruz. Beraber oynayalım.
Olur.
Hep beraber oynayalım.
Ola olur ya. Bak ben 4 numarayım isterseniz.
Şey terfi kasıyormuş ama
Valla Poçinki'ye gitmeyeyim.
Tamam, 4 numara atlasın.
Şöyle safe yerlere gitsem uygun olur mu arkadaşlar?
4 numara atlasın.
Mesela Gatka'ya gideyim.
Bize uyar da hani orada canlanmamız vardı.
olur, bize fark etmez, yardımcı oluruz.
Vallahi Allah razı olsun ya. Ya şimdi canlanma var. Buraya iniyoruz ya Poçinki'ye. Atıyorum Poçinki'de öldük. Tekrardan uçak geçiyor. Mesela Rozok'un üstüne inem diyoruz. Rozok'la adam çıkıyor. Orada da öldürüyorlar. İyice şey oluyor. Oyun bozuluyor.
Hı. Ama Gatka'ya da gelen olur.
Tamam tamam, biz sana ayak uydururuz. Sıkıntı yok.
Vallahi Allah razı olsun ya. İyi, iyi insanlar iyi ki varlar ya. O zaman şuradan Gatka'ya gidelim. Gatka'dan hızlıca lootumuzu yapalım.
Ne demek ya?
Oradan sonra araba buluruz arkadaşlar. Sonra etkinlik alanlarına uğrarız yani.
4 numaranın hesaba bakın ya.
Hı.
Arabaya ne iniyor? Arabası var.
Değil mi? Çok güzel.
4 numara 4
Basmış da basmış.
Ne bileyim.
Aşkım konuş artık.
4 numara sesin biraz kalın geliyor, olgun geliyor abi de yaşın kaç?
He, yaş 36. Aşkım dedi de kim? 2 numara 3 numara sevgili mi?
Evet abi.
<laughs> Sevgiliyiz biz.
Aa, sizin yaşlar kaç? Küçük geldi biraz.
Bizim yaşlar 18.
Benim yaş 28.
He, 18.
18.
Ha, 18, 28.
Hı hı.
Bir numara herhalde 28. Aynen bir numara 28.
Bir numara 28.
He, siz üçünüz arkadaş mısınız?
Yeni tanıştık sayılır. Ben otomatik eşleşmeden geldim.
Evet.
Aynı böyle dek geldi.
He.
Terfi maçı yapıyorlardı.
He, güzel. Vallahi eşleşmeden her zaman düzgün insanlar gelmiyor yani ya.
Yardım edeyim derken öyle.
Çok sorun yaşıyoruz.
Baktım konuşuyorlar.
Hı
Sohbetleri falan sarıyor. Dedim oynarız beraber. O öyle oyuna girdik beraber.
İyi maşallah maşallah. Güzel ya, oyunda arkadaşlıklar güzel oluyor. Ya normalde ben böyle hesabı bizim çocuklara kastırıyordum. Şu terfi muhabbetine takıldım.
hı.
Dedim ben kasacağım. Yapıyorum 2-3 2-3 yapıyorum. İyice bunaldım, sıkıldım. İşte inada bindi biraz.
Ben bir araba alıp geleyim.
Vallahi araba bulursak
Tamam.
Yok hallederiz ya, hallederiz.
çok iyi olur hocam ya.
Beraber hallederiz, hep beraber. Yardımcı oluruz biz.
Vallahi Allah razı olsun.
4 numara gerçek ismin ne?
Gerçek ismim Orhan. Ehe.
Memnun oldum abi.
Hı.
Eyvallah, ben de memnun oldum. Görkem. Memleketler nere?
Baktın ki hesap iyi. Görkem hemen abim abim diyorsun.
<laughs>
Bana hiç abim dediğini duymadım.
<laughs> Gözü açılmış.
Memleketler nere arkadaşlar?
31 Hatay.
Aleyna ile ben Boluluyum abi biz bizle.
Hatay güzel.
Aleyna mı?
Senin memleketlere?
Sen bana Aleyna mı dedin?
Ya tamam aşkım ya.
Hayır.
Sen bana Aleyna mı dedin?
Yani niye aşkım mı demesi gerekiyor?
Ağzımdan kaçtı aşkım tamam.
<laughs> Böyle bir kural var değil mi? Ne kadar güzel.
Var abim.
Vallahi. Ne Bolulu muyum dedin sen?
Abi senin hesabın o kadar.
Neyse bu oyun bitsin.
Evet abi Boluluyuz.
Ha.
Abim araba bulamadım, gel.
Gel abi bulalım.
Nereye sıkıyorsun 4 numara?
Şeyle bu çiçeklere sıkıyorum ya.
Buradan bir tane daha araba alalım.
Heh. Çiçeklerden loot veriyor ya.
Hakkın var mı senin şeyde? Hani ölünce tekrar bir hak falan veriyor da silinmiyor.
Oo yamyamladın yani. Bana da bıraksaydın mı 4 numara?
Bir de bir şey almadım. Gel kardeşim al. Ne istiyorsan. Şuradan da araba bulalım, hep beraber gidelim oynayalım.
<clears throat> Ama siz uzaklaşmışsınız bayağı.
Dur al abi.
Araba aldık aşkım gelir.
Araba yok, hiçbir yerde araba yok. Sanki PUBG arabaları kaldırmış.
Yo ben de şuradan diğer ileriye doğru gideyim de.
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Araba alma ya.
Altındaki ne?
O motor.
Motor.
Ben burada bir tane UAZ buldum.
Leyna gel abi.
İsterseniz hep beraber oynayalım arkadaşlar.
Şey Ahmet abi sen git istersen 4 numaranın yanına git, beni şey alır ya.
Tamam yanına.
Sevgilim alır beni.
Tamam ben de araba aldım ya. Bende dörtlü araba var.
Tamam ben sana doğru geliyorum 4 numara. Orhan ben sana doğru geliyorum kardeş.
Hı.
Senin yaşın kaçtı?
Gel gel.
Yavaş.
Benim yaş
Sormayı unuttum ben.
Adam var burada aşkım.
36.
Aşkım tepede adam var.
6.
Aa adam var, dur öleceğim.
He.
Gel hocam bu arabayla beraber gidelim.
Gelelim abi. Kusura bakma ben sana kardeş dedim ya.
Ben bunu rush yapsam.
Yok ya sıkıntı yok ya. Problem yok.
Yaşını duymadım vallahi.
Ya nasıl ölmüyorsun?
Problem yok ya.
Abim gelin gelin bak burada ölürsek canlanma hakkımız da yok.
Aşkım arkandayım ben oyun.
Adamlar var mı orada?
Bir tane adam var sadece.
Ha, tamam vurdular ya tamam.
Sen misin bana vuran?
Vallahi maşallah.
Gelin abi burada ölürsek bak hepimiz de olur. Süper vallahi küfür eder, küfür eder bize 4 numara.
Yo yo ben öyle küfür etmem de tekrardan yani sinirlenirim ya. Öyle bir küfürlük böyle bir şeyim yok. Ben bu yaşıma kadar ağzımdan daha hiç küfür çıkmadı.
Dur geliyorum. Gelemiyorum.
Gel gel kardeşim gel.
Tamam.
İnemiyorum. MS'im çıktı. İnemiyorum.
Heh. İnebiliyor musun?
Çarpıya bas abim çarpıya.
İndim.
Heh.
Hayır, MS'im çıktı. Fırladı.
Şöyle safe bir yere gidelim. Şöyle lootumuzu alalım ya.
Da bu internet çok kötü ya.
Olur gidelim. Senin memleket nere kardeş? Abi kusura bakma abi vallahi benim alışkanlık ya.
Yo sıkıntı yok ya kardeş, bizim buralarda da öyle denir ya.
Şey
Ben Ankaralıyım.
Ankara.
He, Ankara.
ben Ankara'ya gitmek çok istiyorum ya.
He, Ankara.
Anıtkabir'e falan gezmek güzel.
Güzel güzel, buralar güzel. Bak burada adamlar var.
Ya hayır ya.
Ben tut ben tut abi ben tut.
Temiz temiz.
Ben hiç görmedim
Tuttum abi.
Awesome.
adamları.
Ben sisledim, adam varsa bakıyorum şöyle.
4 numara iyi oynuyor ha. 4 numara iyi oynuyor.
Öyle kendi çapımda oynuyorum ya.
Hı hı.
Yo yo belli belli oynuyor sen. Hesabın zaten dolu senin.
<clears throat> Kitin var mı?
Ya ben öyle pek şey yapmıyordum. Bizim çocuklara salıyordum ben hesabı. Onlar kasıyordu, böyle el açlığını veriyordum 2000-3000 dolar.
Bakayım araç.
Tamam canım.
Bu sezon ben inada bindim
Ne
2000-3000 dolar.
yani.
dolar mı?
Dolar.
He he. Her sezon kasıyordu çocuklar.
Doların şeysi ne kadar biliyor musun sen? Dolar mı?
Dolar 43 TL falan. Değil mi?
Tamam hesabın dolu da bize hava atmana gerek yok. 2000-3000 dolar demesek anlardık. Normal Türk lirası da veriyor desek olurdu.
Yo hava atmalık şey yok. Benim hep şeyim dolarla döndüğü için hesabım. Yani dolar hesabı olarak bildiğim için.
Gelin burada sıfır araba var garajda.
Ne işle uğraşıyorsun ki abi?
Buna binelim.
Ya benim otellerim var kardeşim ya.
Arabaya.
Otel işletmeciliği yapıyorum.
Ellerim var. Nerede?
Hmm,
Antalya'da var, Fethiye'de var, kış oteli var, Uludağ'da var. 5-6 tane var ya.
bu da güzelmiş.
Hiç Uludağ falan tatile geldiyseniz bilirsiniz ya Ulugıyla otelleri.
Yok, hiç gelmedim ben.
Yok biz hiç gelmedik.
Biz hiç gelmedik.
He.
O kadar paramız yok maalesef.
Niye kış tatili falan? Niye kış tatili falan yapmıyorsunuz mu ya?
Hayır.
Bizim paramız yok. <laughs>
Aa, öyle dediniz vallahi üzüldüm ha şu anda.
Değil mi? Yani misafir etmek istersen edebilirsin yani bize misafir.
Ayıp ediyorsun ya, ne olacak? Otelde misafir etmek ne olacak yani?
Ya masada gül diyor işte ya.
He?
Laf da öyle. Laf da öyle. Kim kime hediye eder öyle tatili?
Yok ya, ben hediye ederim yani, öyle gerçekten gelme gibi bir niyetiniz varsa.
Herkes cimri mi? Belki eder.
Yo ederim, ne olacak ya?
Nereden bileceksin Ahmet abi?
Oyunda benim tanışıp da öyle tatile gönderdiğim birçok insan var.
Yok abim.
Yok abi daha neler ya.
Hı.
Tabii canım ya, ne olacak?
O zaman
Öyle eğer gelme niyetiniz varsa
Gerçi 2000-3000 dolar veren bu oyuna 2000-3000 dolar veren çocuğun eline onu da yapıyordur. Doğrudur yani.
valla 2000-3000 dolar değil de ben aylık ortalama öyle 1 milyonun üstünde UC yüklüyorum hesaba.
Üstündeki Firavun son seviye sanırım. 7 yıldız.
şey aşkım gelsene bir şey vereceğim.
Ha benim şeylerin bu X suite'lerin hepsi full
Geldim aşkım.
Hah,
ya. Hepsi max.
Teşekkür ederim
thanks.
Abi çok güzel ya.
aşkım benim.
Rica ederim canım.
Öyle gerçekten böyle tatil falan böyle fikriniz, düşünceniz varsa valla havalarda şu anda kış. Sizi göndereyim isterseniz 5-6 gün Uludağ'da
Vallahi biz
Hı.
eğer gidebilirseniz.
düşünemiyor ki onu bile düşünemiyor.
Allah
Bizim imkanımız yok yani o zamana. Öyle bir şeye.
Yo yo, imkan dediğim yani böyle vaktiniz varsa gelip bizim otellerde konaklayabilirsiniz ya.
Oraya gelmek bile bir dünya para.
Hı.
Zaten zor geçiniyor.
ücreti vardır abi bir de onun.
Değil mi?
Yok yok, ücret değil ya. Ücret öyle, ben eğer gerçekten gelme niyetiniz varsa ben sizin otel masrafınızı, yol masrafınızı falan hepsini şey yaparım yani. Çalıştığım acenta var. Direkt ulaşımınızı öyle ayarlarım yani.
Aşkım gidelim mi? Ne dersin?
Ama sen istiyorsan gidelim aşkım.
Bizi kandırıyor ya biz. Şimdi heveslenecek bizi kandıracak ondan sonra bu maçtan sonra bizi tanımıyor. Biz ona yardım ediyor.
Ama ayrı odalarımız olacak.
Bize yardım ediyor.
Yok yok, öyle yardım ediyorsunuz
Yo yo şimdi biz
Hı.
diye değil.
de ona yardım edelim diye şey yapıyor.
Yo yo, hayır hayır. Öyle yardım ediyorsunuz diye değil. Gerçekten ben şey yaparım yani, öyle gelme gibi bir niyetiniz varsa yardımcı olurum yani.
Gerçekten mi?
He gerçekten ya, ne olacak?
Tamam, ne zaman gelelim?
Valla ne zaman gelmek istiyorsan hocam. Bak Ramazan'a da var yani. Ramazan'a da bir hafta var.
Tamam.
Ramazan'dan önce isterseniz gelin.
Olur olur, Ramazan önce gelelim.
Bir hafta kış tatilinizi yapın, kayağınızı falan yapın gidin.
Bu hafta sonu mümkün mü?
Bu hafta sonu siz ne zaman isterseniz benim için problem yok.
Bir hafta mı?
He, bir hafta gelin takılın yani, ne olacak?
Bir hafta. Öyle bir iki günlük de değil ha.
Bir hafta.
Bir hafta diyor.
Aşkım ne yapalım?
Abim vallahi gidelim gidelim. Bir daha fırsat ayağımıza gelmez. Yemin ederim gelmez. Eğer gerçekten doğru söylüyorsa.
Değil mi?
Vallahi gelmez abim.
Ama sonradan bizi kandırıyor olmasın?
Arabasına
Yok falan ben sizi kandırdım, yok otellerim vardı falan.
vallahi ben de inanmıyorum. Arabasına neye bakayım? Üstündeki kıyafete.
Yok yok.
Bizim 4 numarada para var ya.
Yani böyle böyle insanlara güvenmemek lazım ama yani pek güvenemedim de bir yandan sevindim şey
Yok güven.
Annemgille gelsem olur mu abi?
oldum.
Annemgille beraber.
Yok sıkıntı yok.
Annemi de getirsem olur mu yanımda?
Ben zaten hepinize birer tane oda ayarlattırırım ya. Dur bakayım bir saniye. Ben bir arayayım bir saniye.
Tamam, ben anneme de söyle. Anneme de söyle. Anne!
Dur bir saniye, ben hemen bizim bir resepsiyonu bir arayayım.
Tamam.
Dur bakalım abi.
Ben bir sesimi kapatayım, hemen anneme söyleyeyim geliyorum.
Alo.
Hemen bir dakika söyleyeyim geliyorum.
Bekliyoruz.
Tuncay Bey merhaba.
Tamam.
Aşkım çok iyi oldu he.
Aşkım param var mı?
Bu hafta sonu bizim
Gel,
Tam para var mı?
otelde boşluk durumumuz nedir?
gelmez her zaman öyle ayağımıza.
Para ver.
3 tane odamız boş mu?
Konuşuyor konuşuyor, durun bakayım.
Misafirim gelecek ama. 3 oda evet.
Tam konuşsun.
Tamamdır. Tamamdır. Ben size biraz sonra dönüş yapacağım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Şimdi boş yeri yoktur ya. Şimdi boş yeri yoktur.
Ha, öyle olur abi zaten.
Büyük ihtimalle olabilir.
Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor geliyor.
Hı, geliyor geliyor.
Ha bu hafta sonu boş yer varmış ya.
Geliyor.
Otelin yani Ramazan öncesi ya. Otelde boşluk varmış. Hani gelmek isterseniz cumartesi gelebilirsiniz yani.
Tamam bu hafta. Olur olur abi, ben anneme de söyledim. Annem de inanma falan dedi de.
Olur olur.
Annemi de getireyim.
Yo yo,
İnanmıyor şimdi de bana en azından.
benlik hiç şey yok. Bak ben şimdi sizlerin numarasını alacağım. Bizim resepsiyona vereceğim. Onlar sizle iletişim kuracaklar. Yolunuzu, otobüs biletinizi ya da uçak biletinizi neyle gelecekseniz, konaklamanız dahil hiçbir şekilde ücret ödemeyeceksiniz. Yani telefonu size arayan arkadaşla da konuşabilirsiniz yani. Hani sorun yani ücret ödeyeceğim ödemeyecek miyiz diye.
O çok iyi.
Hmm.
Çünkü size mail gelecek.
He onu soralım da bizim
Onlar da sizin maillerinizi alacak. Yani o uçak biletiniz, ulaşımlarınız, otelde kalacağınız falan her şey belgenizde yazacak yani. Hiçbir şey ücret ödemeyeceğinize dair evrak gelecek size. Öyle problem yok yani.
bedavaysa gelecek. Yoksa gelemedik de.
Ha, yo bedava bedava, sıkıntı yok.
Hmm. <clears throat>
Şeyse numaralarınızı verin, ben hemen resepsiyona göndereyim numaranızı.
Vallahi sağ ol abi, Allah razı olsun ya. Tamam abi, ben söyleyeyim numaramı.
Söyle.
5 7 9.
Evet. Evet. Tamam, bunu gönderdim. Görkem sen?
Ben de söyleyeyim abim. 5 9
Evet. Evet.
30
Tamam, bunu da gönderdim. Aleyna?
Şey söyleyeceğim de
12'ni benimkinden kaydedersin ya. 12'ne gerek yok.
Aleyna sen söyleme abim, sen söyleme, sen söyleme. Zaten bunlar sevgili ya.
Ha, ikisi beraber mi gelecek? O zaman 3 oda değil 2 oda mı olacak?
Evet abi.
Vallahi ben annemle geleceğim abi, eğer sıkıntı olmazsa senin için.
Benlik sıkıntı yok. O zaman ben iki oda ayırttırıyorum. Gönderdim ben şimdi resepsiyona. Hemen yazayım resepsiyona da. Cumartesi giriş, cuma çıkış İyi mi?
Tamam abi. Haftaya cuma mı? Tamam abi olur.
İyi abi, gayet iyi.
Olur, çok iyi olur.
Tuncay Bey merhaba. İki tane arkadaşın telefon numarasını gönderdim ya.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Cumartesi günü bizim otele giriş yapacaklar.
Aşkım sen benim niye numaramı veriyorsun?
Benim misafirim.
Kendi numaranı vermiyorsun.
Tamamdır.
Benimkini verdim, seninkini vermedim.
Tamamdır. Teşekkürler, sağ olun. Tamam ben
Hadi gene iyisiniz gençler bedavadan valla.
<laughs> Neyse. Ben pek güvenemedim ama neyse.
ses var mı?
Vallahi ben de inanamadım ama bakacağız. Arayacağız dedi ya. Aramazsa en azından.
Sesim geliyor değil mi arkadaşlar?
Ya o şimdi biz yardım ediyoruz diye. Geliyor geliyor.
Ha, biraz sonra sizi arayacaklar bizim resepsiyondan. Gerekli bilgilerinizi
Adam var arkada.
Aa, burada adam var.
alırlar onlar sizin.
Arkada da adam var.
Gelin hep beraber çıkalım.
Gelin çıkalım.
Ay çok açıklayayım.
Lena geri gel abi.
Aa dur vuruyor bana vuruyor.
Gel gel abi.
Kaldırmadalar. Kaldırmadalar. Kaldırma.
Bizim burada canlanmamız var da oraya gidersek canlanmamız olmayabilir.
Geliyor.
Bana da sıktılar.
Arka tarafta da adam var, onlara dikkat edin.
Güzel sıkıyor. Karşı taraf.
Fişeği siz mi attınız?
Ya biz attık.
Ha tamam o zaman.
Adam geliyor.
Geldiler.
Aa ses var. Öldüm ya. Hayır. Aa, aşkım bana gel.
Bunların ikisi de düştü.
Vurdum ben.
Geldim geldim geldim.
Aşkım sen neredesin? Gel bana gel.
Vurdum vurdum ben.
Arkada da adam var aşkım, onlara baktım.
Siz kaldırın isterseniz arkadaşı.
Ya gel ölüyorum. Bak ölürsem seni çok kötü yaparım. Gel buraya.
<laughs> Ben çok kötü yaparım diyor ölürsem diyor.
Sen...
Vallahi evet.
Oyundan sonra görüşeceğiz. Görürsün bak ben sana.
Görüşürüz aşkım.
Kaldırmamız bitiyor. Buradan çıkalım bence.
Harbi arkada da adam var. Bak öyle yukarılarda duyma.
Ölüm.
Bak arka tepede 3 kişi var.
Arkada da varlar evet.
En az.
Bence çıkalım buradan. Direkt çıkalım, kaldırma bitiyor.
Bence de çıkalım buradan evet.
Ben sana saldım abi.
Tamam. Herkes arabada mı?
O arada kalacağız.
Biz 3 kişiyiz zaten. Öbürü öldü.
Ha öbürü öldü. Tamam o zaman
Aleyna öldü.
Değil burada.
çıkalım buradan.
Marked a location.
Burada burada burada.
Marked a location.
Dropları, fişekleri aldınız mı?
Ha havada.
Tamam buradan çıkıyorum o zaman.
Burada öleceğiz ha.
Adamlar iki kişi. Ay beni almayın.
Oo.
Beni almayın olursunuz.
Sen başka yere inseydin keşke 3 numara.
Ya öleceğim.
Kaldırma bitiyor abim. Kaldırma bitiyor.
Arka tekeri aldılar.
Help!
Öldüm ya siz beni niye almıyorsunuz?
Aa vurdular. Bizi de sıkıyorlardı kardeşim yani.
Tamam alan dışında kalalım alan.
Kim 3 kişinin üstüne atlıyorsun ama orada.
Oo sağ tarafta da var.
Gelip de beni kurtarabilirdin yani bunlarla gitmek varken.
Evet Görkem gelip de kurtarabilirdin yani.
Ya benim yanıma gelebilirdin.
Doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun, haklısın.
<laughs> Benzin basıyorum ben.
Abinin
Dur dur bir şey olmaz.
Ama doğru söylüyor kız, kaldırabilirdin yani.
Bir yere çıkma dur dur.
İnsan sevgilisini böyle yarı yolda bırakırım yani.
Bu it falan çekme.
Hiç hoş değil yani.
Ne zaman arayacaklar, hani arayacaklar dedin.
haklısın abi sen de.
Arayan soran olmadı bizi daha.
Hocam biraz sonra ararlar. Problem yok. Biraz sonra ararlar. Gerekli bilgileri alırlar. Ben mesajını gönderdim. Sıkıntı yok.
Abi inşallah kandırmıyordur vallahi. 40 yılın başı bir heves ettik.
Yok yok kandırmıyorum gerçekten. Gidip güzelce tatilinizi yapın orada.
Allah üzülürük ya, çok üzülürük.
Yo yo yo. Üzülecek bir şey yok yani. Hatta tekrardan şurada ileride bir yerde durayım.
Araba var burada, sağ ev dolu.
Tekrardan arayayım ben onları ne yapmışlar diye. Direkt, direkt ben arayayım yani.
Hep sizin yüzünüzden öldüm.
Abim sen de geldin bizim içimize atladın.
Sen de şimdi.
Orada zaten kalabalık.
Valla biz zor kaçtık ya. Şimdi benim ilk 10'a girmem lazım biliyor musun?
Ama beni de alabilirdiniz yani.
Aleyna kusura bakma herhalde.
Lastik yok. Arabanın sol arka lastiği yok.
Tekerimiz de yok. Bak araba dönmüyor bile, gördün mü? Bak dönmüyor bile hiç. Şu üstü açık arabayı alırsak çok iyi olur. Böyle hep beraber oynarsak.
Bence alırız. Çok bir şey kalmadı gerçi de.
İnanılmaz kalabalık ya oyun. 30 kişi var.
Bence bir yere gidip pusalım orada.
Terfi maçlarında böyle kalabalık oluyor abi son olanlar.
Evet evet, herkes terfi yapmaya çalışıyor. Herkes ilk 10'a girmeye çalışıyor. O yüzden sert oynuyorlar yani. Şu ilerideki evlerde dururum. Orası hem alanın ortası.
Biz zevke girdik. Bizim için sorun yok da.
Ya siz bir şey kasmış. Ben olursa diğer oynadığım iki maç terfi de silinecek yani. Koruması da yok.
Koruma da yaktın o zaman. He.
Korumayı da yaktım. Normalde iyi gidiyordum da işte.
Olmuş.
Ben hırs yaptım. Normalde bizim çocuklara kastırdım da hesabı. Hırs yaptığım için ben başaracağım dedim yani.
Ya bu oyun oynuyorsan ekibin olacak. Ekibin olacak. Araba geliyor bu arada sağda.
Sağda araba var.
Araba.
Bunları bence vururuz ya. Tamam gittiler. Dur ben bir bizim Tuncay Bey'e bir sorayım ya.
Baba gidiyorlar abi. Beyler.
Gel gel. Abim gel, ses yapma.
Dur bir saniye ben bir sorayım geleyim hemen.
Telefonla konuşacak.
Alo Tuncay Bey merhaba.
Bagi geldi.
Daha yeni size numara gönderdim ya. Ha evet, o arkadaşlar cumartesi günü giriş yapacaklar. Siz dönüş yapın. Aynen. Tuncay Bey şu bizim Amerika'daki bir tane kalp iki tane böbrek vardı ya. Doktor da söyleyin. Aynen pazar günü otelde olsun. Aynen diğerlerine yaptığımız gibi. Hani içeceklerin içine
Abi
Ne diyor lan bu?
uyku ilacı atın.
böbrek möbrek diyor. Ne diyor bu?
Abi ne diyor abi?
Aynen.
Abi ne diyor?
Oğlum bu ne diyor lan?
Aynen
<laughs> Abi
Abi kesecek bizi abi adam.
telefon bilgilerini verdim işte. Yok birisi 28 yaşında
böbrek falan diyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bir de sen benim numaramı verdin.
o ikinci numara, o ikinci numarayı verdim.
Kendi numaranı neden vermedin?
Sevgilisiyle gelecekler 18 yaşında.
Sen harbiden salaksın.
Şimdi işimiz çıktı diyeceğiz, tamam mı? Şimdi işimiz çıktı diyeceğiz.
Tamamdır.
Gideceğiz, tamam mı?
Tamam teşekkürler, sağ olun.
Gelmeyeceğiz, gelmeyeceğiz. Duydunuz mu beni?
Tamam abi tamam abi tamam tamam tamam. Tamam abi tamam.
Tamam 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 tamam.
Ses geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor geliyor.
Ha ben
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Geliyor.
görüştüm şimdi, dönüş yapacaklar.
Şey,
Bir saate kadar ararız dediler.
hı.
Abi ben de biz daha demin annem geldi yanıma da.
Şey benim
Annem gelemeyecek. Ben de annem gelemediği için gelemiyorum. Benim sil abi, tamam mı sen şeyden, listeden.
Niye? Niye?
de hı.
Annem köye gidecekmiş de köye gidecekmiş annem de.
Sonrasında da gelebilirsin ya da öncesinde de gelebilirsin.
Yok yok abi, biz zaten kış bitiyor ondan sonra bizim işimiz yok abi. Biz gelmeyelim.
Ben de gelemem. Kuzenimin düğünü vardı, aklıma şimdi geldi. Gelemem ben de artık. Aşkım ben gidemediğim için sen de gidemeyeceksin. Hiç kusura bakma.
Yine ne oldu ki?
Evet abi evet abi.
Ne değişti ki şimdi?
Sen daha demin telefonda kimle konuştun?
Benim kuzenimin düğünü var. Ne?
Ne?
<clears throat> Evet.
Sen daha demin telefonda kimle konuştun? 4 numara.
Kim?
Sen.
He, resepsiyonu aradım işte. Siz ne zaman geleceksiniz? Sordunuz ya ne zaman gelelim diye.
Senin oyun sesin açıktı.
Abi resepsiyonda
Senin haberin yok ama.
Nasıl oyun sesim açıktı?
Doktor dedin, kalp dedin. Sen organ mafyası mısın abi?
Evet, organ dedi.
böbrek dedi.
Yok ya, ne alakası var? Siz yanlış duymuşsunuzdur ya.
Sen bizi onun için mi çağırdın? Bunun hesabının fulunmasının sebebi belli oldu. Belli oldu bunun şimdi.
Yok ya, siz bir yanlış anlaşılma var ya arkadaşlar.
Değil mi?
Görkem çık.
Çıkalım çıkalım biz direkt çıkalım. Oyundan çıkalım ya.
Yo benim
Bence de değil mi? Kuyt atıyorum ben.
Tamam abi çık çık.
terfi görevim var ya benim arkadaşlar.
Tamam biz çıkalım. Çık çık çık.
Ya çıkın, telefon numaralarınız var. Yani çıkacaksanız madem duyduysanız.
Değiştiririm numaramı değiştiririm.
Yok. Yani kusura bakmayın.
Numaramı değiştiririm.
Numaranızı değiştirseniz yani sonuçta benim ağzımdan bir şey kaçmış.
Çıktım ben.
Siz benim ne iş yaptığımı öğrendiniz yani. Sizi bir şekilde ortadan kaldırmam lazım.
Organ mafyası falan diyorsun. Ama organ mafyası falan diyorsun. Sen bizi böyle şey yapamazsın yani.
Biz seni tanımıyoruz bile abi.
Kandıramazsın.
Biz seni tanımıyoruz. Benim annem zaten 3 sefer anjiyo oldu. O kadın zaten kalbini. Ne yapacağım kocaman kadının kalbini? Annem 52 yaşında.
Vallahi arkadaşlar şu anda yani beni yanlış anlamayın. Şu anda benim ne iş yaptığım ifşa oldu yani. Siz benim hatamdan dolayı ben belki mikrofonu kapatmadım ama siz de benim ne iş yaptığımı öğrendiniz yani.
Ben anneme ne diyeceğim?
Hani kusura bakmayın, ben telefon numaralarınızı buldum. Benim sizi bir şekilde ortadan kaldırmam lazım yani.
Abi biz vallahi kimseye bir şey demeyiz abi. Yemin ederim bir şey demeyiz.
Abi görmedik duymadık bilmiyoruz.
Abi bizim hiçbir şeyde haberimiz yok abi.
Yo ben nasıl benim o oyundaki mikrofonum açık kalır ya?
Abi anneme ne diyeceğim?
Ben kapattıydım o mikrofonu ya. Üf, dur bir ya.
Abi ben anneme ne diyeceğim? Vallahi benim hiç duymadık abi. Biz hiçbir şey duymadık abi. Vallahi diyorum duymadık.
Haydi şimdi.
Ben oyunu ne hep sileceğim ya.
Vallahi arkadaşlar bu işi bir şekilde çözmemiz lazım yani.
Abi vallahi bizim hiç haberimiz yok abi. Abi biz duymadık. Vallahi hiçbir şey duymadık. Hiçbir şey. Biz seni tanımazdık abi. Sen de bizi tanımaz.
Vallahi hocam yani kusura bakmayın, benim ne iş yaptığım meydana çıktı yani. Bunu bir şekilde düzeltmemiz lazım yani.
Abi vallahi diyorum. Ya o elim ayağım titriyor. Ben oyun bile oynayamıyorum. Adam abi vallahi
Bu
Vallahi o zaman
hiçbir şey duymadık abi.
organ mafyası diyor. Nasıl oyun oynayacaksın? Korkuyorum.
yani şimdi siz, ben nereden bileyim beni gidip polise şikayet etmeyeceğinizi?
Abi biz seni tanımıyor bile abi.
Abi hiçbir şeyini duymadık bilmedik bilmiyoruz.
Kurban olayım.
Ben bu işten rahatsız oldum yani. Hiç daha yakalanmadıydım yani. Şimdiye kadar otele 10 kişi geldi.
Abi bir şey de abi bir şey de abi.
Hiçbirine yakalanmamıştım ya.
Abi bir şeyler de abi. Bıraksın bize.
Abi ben ne diyeyim abi vallahi. Abi vallahi sen bizi duymadın görmedin. Biz de seni görmedik bilmiyoruz abi ya.
Vallahi hocam ben bilmiyorum, bilindim yani. Şurada taşın arkasında adam var. Gelin beni kaldırın bir.
Marked a location.
Bakarız sonra.
Görkem abini kaldır Görkem abini kaldır abim.
Bırak.
Bir sis falan at bakalım.
Ben support diyorum abim var.
Tamam abi.
Görkem senin yaş kaçtı?
Abi ben daha çok gencim ya. 18'im ben daha.
18. Su içiyor mu?
Sağ taraf vurdu.
Günlük suyu içiyor mu?
Yok abi günde bir bardak su bardağı falan anca içiyor.
Ben kendimi bitireyim abi. Bak abi seni ona da soktu. İlk ona da girdin abi sen.
Ha, şimdilik ona girdim evet. Eyvallah. Teşekkür
Abi
Abi biz sana yardımcı olduk
ederim.
bitti terfin de bitti abi.
abi. Vallahi sen
Güzel.
Ya da sen bir numara, senin isim neydi?
kurban olayım abi bize.
Ahmet miydi? Neydi? Mehmet miydi?
Benim ismim Ahmet.
He Ahmet. Sen para karşılığı sat bir tane böbreğini bana.
Abi ben niye böbreğimi vereyim sana?
Şimdi bak ben söz verdim ya, şimdi bak doktor arattırdım. Yani şimdi bizim de bir maliyetimiz var yani.
Abi de benim bir böbreğimi ne yapacağım?
Ya da şey yap,
Ben vallahi hiç su da içmiyorum abi. Abi ben hiç sağlıklı değilim abi. Vallahi ben su da içmiyorum.
sen bana kalbini satar mısın? Kalbe
Abi ben nasıl yaşayacağım o zaman abi ben?
Abi kalbini nasıl satalım abi sana?
Şeyse kalbini 70 bin dolar verelim ya.
Abi ben öldükten sonra parayı ne yapayım?
Ya da bak şey Görkem bak sen sevgilini getirsene.
Abi kurban.
Sevgilini getir, onun böbrekleri halledelim. Böbrek kalp alalım, size ortadan çıkın. Zaten kız demedim de aynı.
Yok.
Abi sen bunların böbrek abi ikisi şey, abi ben 20, 28 yaşındayım.
Benim telefon...
Ben sağlıklı değilim zaten. Ben bunları tanımam etmem abi. Sen bunların böbreğini neyini al abi? Beni karıştırma vallahi.
Dur ben Görkem zaten herhalde dedi sevgilisinin numarasını verdi. Değil mi? Öyle bir şey olduydu herhalde.
Ben çıkıyorum.
Evet abi.
Ben çıkıyorum vallahi. Oh baş.
Öyle oldu abi.
Yo beni alın, beni alın, ben geleceğim. Beni bir alın yanınıza. Beni bir alın.
Ne, hiç kimseyi alamadım.
Valla telefon numaram var.
Ben çıkıyorum.
Alma abi alma. Alma abi.
Telefon numaranız var. Sıkıntı yok. Bizim çocuklar sizi bulur isterseniz.
Alma abi alma.
Abim siz dediniz hemen. Her şeyi atladınız. Ben inanmadım ilk başta.
O Asil Türk var ya, yemin ediyorum korkudan altına sıçtı. Çocuk hüngür hüngür ağlamaya başladı. O Görkem de kurnaz. Şu anda Görkem'lik hiçbir problem yok arkadaşlar, dikkat ettiyseniz. Kızın numarasını vermiş. Kız dedi ya sen niye git benim numaramı veriyorsun dedi. Kızı zan altına bıraktı. Görkem'in hiçbir şekilde bilgisi yok. Bir kızım var arkadaşlar, bir de o Asil Türk'ün var. Görkem çok rahat, şerefsiz iş. Var ya ulan bu erkek milletinden korkulur ha. Ulan sevgilinin telefon numarasını niye veriyorsun? Şerefsiz seni. Hepsinin arkadaşlar şeyleri kapalı. Yabancılardan gelen davetleri kapalı. O Asil Türk'e istek gönderdim. Arkadaş isteği attım. Çocuk hala isteğimi kabul etmedi lan. Nasıl aradım ama da aynı böyle? He? Polonya'yla Babil abi aradım. Tuncay'ı aradım arkadaşlar. Tuncay diye aradım, Babil abi. Belki polis savcı çıkarlarsa arkadaşlar eski videolardaki gibi Babil abiyi de alsınlar. Arkadaş isteği de gönderdim hepsine. En sonunda da istek gönderdim. Haberi reddediyorlar. Bari gidip kendimi açıklayayım arasında. Polisi molisi ararlar.
Bak sana dedim.
Selamünaleyküm.
Dolandırıcıdır bu dedim ya.
Ben ne yaptım?
İnanmayın dedim. Hemen her şeyi atladınız.
Aleykümselam.
Hemen bedava gördünüz
Şimdi
Yapmayın öyle.
hemen oraya gittiniz ya.
sabahtan beri ben arkadaş isteğe gönderiyorum. Üçünüze de en sonunda istek atıyorum.
Kim aldı bunu arkadaş kim aldı ya?
Beni niye almıyorsunuz?
Abi biz
Asil Türk.
Ben aldım.
seni niye alalım abi? Biz seni tanımadık etmedik.
Bana istek attı, ben aldım.
Şimdi Asil Türk kardeşim sen şimdi bak ben orada mikrofonu
Ya zaten Aleyna senin yüzünden başımız belaya girdi.
Ben ne yaptım?
kapatmış olabilirim. Bak ben orada mikrofonu kapattım sanıyordum ama kapatmamışım. Ben ifşa oldum. Ben nereden bileyim ben buradan çıkınca polise şikayet etmeyeceğinize?
Abi vallahi biz seni tanımadık etmedik abi. Yemin ederim tanımadık abi. Ne olur abi ya.
Ben size nasıl... Yani bir şekilde benim sizi ortadan kaldırmam lazım yani, adamlarımı gönderip yani.
Ben tanımıyorum.
Kur'an-ı Kerim el basak abi.
Muhatabım değilsin.
Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim üzerine yemin edek abi. Vallahi diyor ben hiçbir şey bilmiyorum abi ya.
Yani şimdi ben organ mafyasıyım. Ben yani Kur'an-ı Kerim'in üstüne de şey yapsam ben zaten kansız bir adamın tekiyim yani. İnsanların organlarını çalan adam değil mi?
Abi vallahi bizi abi ne olur bize hiçbir şey yapma abi. Vallahi bak biz zaten gariban adamık ya.
Şimdi bak şöyle bir şey yapayım. Daha yeni söylediniz ya. Daha yeni söyledi ya mesela Görkem Aleyna'nın telefon numarasını verdi herhalde.
Hepsi
Ben Aleyna'ya bir şekilde ulaşırım telefon numarasıyla. Asıl Türkiye'de ulaşırım. Şimdi Görkem ben sana nasıl ulaşacağım?
gör. Sen salak mısın? Sen salak mısın?
Beni ilgilendirmiyor.
Gerizekalı mısın? Sen benim niye numaramı veriyorsun?
Hadi ben gidiyorum. Siz başınızın çaresine bakın.
Daha yeni öyle dedi
Ne demek
Aleyna hep senin
ya.
beni ilgilendirmiyor?
yüzünden Aleyna hep senin yüzünden.
Adam.
Ne demek beni ilgilendirmiyor?
Hah gitti.
Abi çocuk gitti. Ne demek beni ilgilendirmiyor?
Bir de o senin sevgilin değil mi?
Senin bulacağın sevgili bu kadar olur zaten.
Evet, o benim sevgilim oluyor.
Vallahi daha yeni demedi mi senin telefon numaranı verdi diye kavga etmediniz mi orada oyundayken?
Ben hiçbir şey demiyorum vallahi. Ben Aleyna sana hiçbir şey demiyorum abi.
Ettik. Bu çocuk salak mı ya?
Vallahi beni ilgilendiren bir durum yok. Ben bir
Ben
Çağır çağır onu çağır.
şekilde
böbrek
Bari onun üstüne.
ifşalandım.
para karşılığında, para karşılığında ben sana ne böbrek veririm, ne kalp veririm, ne ciğer veririm.
Çağır çağır onu çağır bari de bari onu şey yapalım.
Ben sana hiçbir şey vermem. Ben daha 18 yaşında bir çıtır bir kızım.
Bak şimdi bir insan iki tane bak.
Bu evleneceğim, nişanım olacak falan. Ben hiçbir şey vermiyorum sana.
Bir insan tek böbrekle yaşayabilir. Bak bir tane böbrek Asil Türk sen ver, bir tane böbrek Aleyna sen ver, ben gideyim.
Abi vallahi ben sağlıklı bir insan değilim abi.
Yok, hayır hayır abi.
Yemin ederim değilim abi ne olur ya.
Yok yok.
Bak
Belki Belki benim ciğerimde, böbreğimde sorun var belki. Nereden biliyorsun?
Vallahi.
Abi ne olur abi vallahi abi.
Şimdi o beni ilgilendirmiyor haliyle.
Abi ben çıkıyorum vallahi abi. Ben oyunu ne hep siliyorum abi.
Sen hiç bak Asil Türk.
Oyunu ne hep sileceğim vallahi ben bir daha oynamam. Vallahi abi ben seni tanımıyorum etmiyorum. Yemin ederim tanımıyorum abi.
Asil Türk sen zaten o şey Hatay'daydın değil mi? Bizim Hatay'da arkadaşlarımız var. Bir saat sonra gelirler seni alırlar. Onda problem yok da. Aleyna'nın nerede yaşadığını öğrenemedim tam.
Abi.
Ne? Oh öğrenmemiş tamam iyi bari o.
Abi ben sana onun yaşadığı yeri söylerim abi. Yeter ki beni buradan rahat bırak abi.
Nerede yaşıyordu? Ne
Vallahi
Hayır ya
dediydi?
ben onun olduğunu söylerim.
sussana sen. Daha ben de senin pıştığın dolayı.
Bolu mu ne dediydi değil mi? Bolu. Bolu falan dediydi.
Düzce'de yaşıyor abi. Düzce'de yaşıyor. Yemin ederim Düzce'de yaşıyor. Allah belamı versin Düzce'de yaşıyor. Abi ben sana söyledim. Vallahi beni rahat bırak.
Tamam.
Hayır Düzce'de yaşamıyorum.
Yemin ederim ben çıkıyorum.
Nevşehir'de yaşıyorum.
Ben çıkıyorum abi.
Hayır Düzce'de yaşamıyorum.
Nevşehir'de yaşıyorum dedi. Aleyna o arkadaşları bir çeksene, bir şey söyleyeceğim size. Bir topla bir onları. Nereye kaçacaklar ki? Çek çek ver.
Olan bana oldu. Ben sana böbrek falan vermem yani. Hiç kusura bakma. Para karşılığı olsa bile.
Kalp versen. Kalp verseniz.
Hayır veremem.
Atıp durma abi. Atıp durma.
Benim kalbimde bir kere benim kalbimde bir kere delik var.
Bak şimdi. Şimdi kalbimde delik mi var?
Görkem.
Bak şimdi.
Bu Görkem'i niye aldınız ki? Bu Görkem sat.
Görkem hemen kaçtı. Bilgileri yok. Kız arkadaşına sattı. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Asil Türk, Aleyna, Görkem.
Ben hmm,
Tamam bak ben böbrek möbrek istemiyorum ben sizden, tamam mı? Ben YouTuber'ım.
Buyur abi.
Ben YouTuber'ım, baştan sona da kayıt aldım.
tamam.
Böyle bazı insanlar böyle
Oo. Abi gene mi şaka yapıyor?
Ne yani baştan sona hepsi oyun muydu?
yok.
Şaka mıydı? Montaj mıydı?
Montaj falan yani böyle giriyorum ben otomatik eşleşmeden troll yapıyorum. Gırgır şamata yapıyorum. Şimdi böyle çok zenginliği görüp de tüm bilgilerini falan verenler var. İnsanların sonra böyle başları yanıyor diye en azından topluma bir örnek, en azından size de bir örnek olsun diye bunu yaptım. Yani baştan sona bir şakaydı yani.
Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim. Vallahi billahi.
Tamam.
Vallahi billahi şükürler olsun ya Rabbim.
Abi çok güzel şakaydı. Ben ne yapacağım abi şimdi?
Sen sevgilinden ayrıldın.
Çok ben bir korktum yani.
<laughs> Görkem Mokokal. Görkem sen bok yedin, ayrıldın, kız arkadaşını sattın. O değil de Aleyna sen bu çocuğun gerçek yüzünü gördün ha.
Ya,
Değil mi? Değil mi abi? Ama öyle bir şey yapmaz ki. Öyle bir şey yapmaz o.
Vallahi ben bir daha tövbe hiç kimseye bilgilerimi neye vermem vallahi yemin ediyorum.
Nasıl bir şey yapmaz?
Nasıl?
abi bedava bana milyon dolarlar verseler yine kabul etmem ben de.
Abi gene mi kandırıyorsun bizi bak.
Neyi kabul etme?
Vallahi şimdi rahatladım abi doğru söyle.
Bak ben gerçekten YouTuber'ım. Bak YouTube'a şey yaz, Rohan yaz. Bir tane PUBG Mobile kanalı çıkacak.
Bakacağım. Bir dakika. Bakıp da geliyorum. Rohan
Bak gel.
Bakalım.
mıydı?
He, Rohan yaz. Rohan PUBG yaz, ben çıkarım.
Bak gel abi bak gel.
Bak gel.
Allah bu doğrudur kurban oldum Allah'ım ne olur ya Rabbim ne olur vallahi.
Yok gerçekten doğru.
Abi ben ağladım.
<laughs> Ama ağlanmayacak gibi değil.
Abi oyun içinde beni ağlattın abi niye öyle?
Ağlanmayacak gibi değil.
Tamam buymuş.
Abi çok korktum vallahi.
Baktım buymuş.
Baktın mı?
Ya yalan vallahi de.
Abi yani
Umut Demir'in taklidi varmış.
Bak. Bak şimdi
insanı kalpten götürecek bir şaka yaptın.
ben yarın bu videoyu paylaşayım, hem de diğer insanlara örnek olsun. Nasıl fikir? Numaralarınızı bipleyeyim. Oraları gizlesin benim editör kardeşim.
Olur abi olur hiç sıkıntı değil abi olur olur.
Tamam olur olur.
Tamam olur abi.
Bir istek atsam kabul eder misin?
Olur.
Tamam tamam. <laughs> Ben hepinize istek gönderdim.
Abi ben istek atıyorum sana.
Ben istek gönderdim.
<laughs>
Kabul edersiniz.
Abi istek atsam kabul eder misin?
Ederim ederim. Allah'a emanet size. Hadi hoşça kal.
Tamam abi tamam.
<laughs>
Görüşürüz.
Ay. Bence çok eğlenceli bir videoydu aslan kardeşlerim. Harbi sıçtılar yani. Abi öyle yani kim kime şey yapıyor ya. Yani toplumda arkadaşlar bu şekilde davranıp da birçok insanı böyle canını yakabilecek potansiyelde insanlar var. Yani en azından sizlere de örnek olsun, bu arkadaşlara da örnek olsun. Yani bu yaptığım iş tamamen mizah için arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eyvallah.